Oha diyorum kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Cem.
Ben Arzu.
Ben de İlkay.
Arkadaşlar Arzu ve İlkay bizim kardeş kanallarımızdan ListeList'in editörleri. Kendilerine hoş geldin diyorum öncelikle.
Teşekkür ederiz. Hoş bulduk.
Teşekkürler.
Hoş geldiniz arkadaşlar. ListeList'in e, linkini açıklama bölümünde bulabilirsiniz. Bu arada ListeList çok güzel gidiyor. Çok hızlı bir şekilde büyüyor. Ben de takip ediyorum yakından.
Teşekkür ederiz.
Çok ilgiyle de çok eğlenceli bir kanalınız var.
Teşekkürler.
Sizce nasıl?
Her şey yolunda. Daha da fazla video geliyor şimdi.
Çok güzel. Oo, arkadaşlar kesinlikle takip edin. Takip etmeyenler varsa aşağıda açıklamalar bölümünden ulaşabilirsiniz. Bugün Arzu ve İlkay'la bir yarışma yapacağız arkadaşlar. Ben ilk defa yarışma sunuyorum <laughs> gördüğünüz gibi. Bu yarışmamız şöyle. Bu hangi şehir? Arkadaşlar burada elimde beş tane artı bir de bonus sorumuz var. beş tane resim var arkadaşlar. Bu resimleri göstereceğim. İki seçenek sunacağım. Hangisinin doğru olup olmadığını bana söyleyeceksiniz. Uyar mı size de?
Tabii ki.
O zaman ben hazırsak yavaştan başlayayım. Biraz zorlu olabilir sorular, haberiniz olsun. Hani e, önce basan söyler. Bu arada hemen söyleyeyim. Cezamız var. Cezamız şöyle arkadaşlar. Size de tanıştırayım. Bu arkadaşlar tatlı fasulyecikler. Değişik değişik tatları var. Kiminde kedi maması var, kiminde diş macunu var. Bazısı da böyle kokteyl, meyve kokteyli gibi tatlar var. Kimisi güzel, kimisi değil. Buradan böyle çarkı çevireceğiz. Hangi renk denk gelirse onu yiyeceğiz. Bakalım her soru için bir tane. Umarım yemezsiniz. Bu arada şöyle bir kural daha var. Hani aynı anda basıp ikisiniz de doğru bilirseniz ben yiyorum. Bakalım, bence bana oynayın diyorum ben. Hani e, anlaşın aranızda.
İnşallah.
Hazırsak başlıyorum hemen. Burası neresi? Kars mı? Erzurum mu?
Kars.
Erzurum.
Evet. Doğru cevap Erzurum'du. Şöyle hemen şunu açayım. Şuradan bir çarkı çevirin.
Ben mi çeviriyorum, o mu çeviriyor?
Çevir abi. Sen çevir. Sen, sen şu an kendi şansını seç.
Çevir çevir.
Evet, ne geldi? Ee, peach or barf. Diyor ki <laughs> şeftali ya da şunlardan, şu turunculardan alabilirsin. Ee, sanırım barf kusmuktu. İkisinden biri denk gelecek. Şeftali de olabilir, kusmuk mu?
Kusmuk.
Kusmuk.
Ay çok kötü, ben onu biliyorum tadını ya. Çok.
Aa.
Ben bir ara karar verememiştim. Acaba şeftali mi diye düşündüm onu yerken.
Benim kusmuğum sucuklu. Sucuklu kusmuk.
<laughs> Evet. Evet.
Kim ne yediyse iyi bir şey yememiş.
İkinci soruya geçiyorum. Şöyle. Gaziantep mi? Kahramanmaraş mı?
Gaziantep.
Kahramanmaraş kaldı bana da.
Gaziantep'te diyebilirsin ama.
Gaziantep diyeyim o zaman.
Emin misin? <laughs>
<laughs> Allah kahretsin.
Emin misin? <laughs> Evet, burası Gaziantep Rum Kale Halefi Halfeti diye bir yer. Pardon, Antepliyim ama bilmiyorum, özür dilerim. Rum Kale Halfeti diye bir yer burası. Çok da güzel bir görseli var. Siz ikiniz de Gaziantep dediğiniz için ben yiyeyim bu sefer. Şöyle çevireyim. Ne geldi bana da? Ee, karamelli mısır ya da moldy cheese, çürük peynir. Bana kesin beyaz şey gelir ya, peynir gelir.
Hayatta gelmez. Çürük peynir. <laughs>
<laughs> Evet, hemen ikinci soruya, üçüncü soruya geçiyorum ben. Burası Ordu mu? Boztepe.
Ordu.
Ordu.
Evet, doğrudur. Ben yiyeyim. Ne ne yiyeyim? Ne yiyeyim? Bunu da siz çevirin bari. Bu mu?
Iy, evet.
Buttered popcorn, yani yağlı mısır ya da çürük yumurta. Emin olamadım ya. Ay, çürük yumurta. Ay! Çok kötü bu. Ay, çok kötü bu ya. Burası Nevşehir mi? Afyon mu?
Afyon.
Afyon doğru cevap.
Afyon. <laughs>
Sen de mi Afyon diyecektin? <laughs> Bir tane de Arzu'ya tattıralım o zaman. Buyurun. Ne geldi? Aa, Tutti Frutti, karışık meyve ya da Stinky Socks kokulu çorap gibi bir şey bu sanırım.
Mis.
Hangisi o? Haydi başarılar.
<laughs>
Çorap mı? Bunların içinde bir tane düzgün yok mu ya? Kim yapmış? Bunun yapımcısı, yayıncısı kimdir ya? Ne bu?
Allah kahretsin.
Böyle bir hohlarsan bizi de böyle şey devirebilirsin bak. <laughs> Evet, hazır mıyız? İyi miyiz?
Hmm.
<laughs> Evet, beşinci soruya geçiyorum. Bu bizim şimdilik son sorumuz. Bonus soruya bakacağız. Burası Trabzon mu, Zonguldak mı?
Trabzon Uzungöl.
Trabzon.
Ya Trabzon Uzungöl, evet. Ben çevireyim bari.
<laughs>
Evet, bu bana da şeftali ya da kusmuk denk geldi. Oo, şeftali. Hadi bonus soruyu da sorayım. Bari eşitlik bozulsun. Şu anda bir bir durum. Bol bol bana yedirdiniz. Kayseri mi, Konya mı?
Konya.
Konya.
Bence ikiniz de çevirin. Kayseri burası. Şöyle önce Arzu sen çevir. Bogger, sümük, juicy pear da sulu pear.
Sümükse sorun yok ya. Yemişliğimiz var daha önce. <laughs>
<laughs> Evet, şu yeşil olanlar.
Hangisi, yeşiller mi?
En bol olanlar onlar. Çok şanslısın bak. Evet abi, sen de seç bakalım. Bence sana güzel bir şey çıkacak. Ne ya?
Bu çirkin bir şey değil.
<laughs>
<laughs> Sümük de olabilir, bilmiyorum.
Bana gelen de bu.
Siyah mı? Ee, licorice ve skunk spray. Ha, bu şey skunk spray kokarca spreyi dediğimiz şey. Licorice de likör. Siyah. Ben ondan hiç tatmadım bak kokarcasını.
Hmm.
Likör mü?
Bu güzel.
Mutlu son.
Bu çok iyi.
Buradan hiç güzele benzemiyor. <laughs>
<laughs> Alıştık artık pislik yemeye. <laughs>
Yok ya, bu iyi.
Güzele benziyor. Evet, böyle bir Nescafe kokusu gibi bir şey geldi.
Ya da ya da ben sevdim. <laughs>
<laughs> Evet arkadaşlar, hemen e, bu yarışmamıza oha metrede bir puan verelim. Biliyorsunuz bizim bir oha metremiz var. Bu yarışmaya oha metrede ne verirsiniz?
Ohannes veriyorum.
E o zaman bu yarışmamıza Ohannes verdik. Durum iki iki. Ben üç tane yedim. Bu yarışmanın kaybedeni benim, dostluk kazandı. Bu arada hemen şurada bir link daha çıktı. Oradan sizin hangi videonuza ulaşabilirler?
Oradan bizim delikanlılıktan ödün vermeyen on kavga öncesi raconu videosuna ulaşabilirsiniz.
Arkadaşlar çok eğlenceli bir video, izlemenizi tavsiye ederim. Kendinize iyi bakın.